Bende büyük değişikliklere yol açan bir konudan bahsedeceğim. Öncelemek. Yani söylediğimiz şey değiliz, yaptığımız şeyiz. Yaptığımız şey de öncelediğimiz şey. Spora gidiyorum diye çok fazla şeyi erteliyordum, aksatıyordum. Niye? Aslında kendime itiraf edemesem de spor benim için bir kaçıştı. Sporu önceliyordum. O yüzden önce spora gidiyordum. Sonra kitap okurum, sonra ders çalışırım, sonra bilmem ne yaparım yapıyordum. Şimdi ne oldu? Değiştirdim. Dedim ki artık bu da ayrı bir videonun konusu olabilir. Ama artık kitap okumadığımda kendime olan saygımı yitiriyorum. Kendime çok sinirleniyorum. Ve daha Şubat ayı bitmesine rağmen ben de bunları bitirdim. Normal şartlarda belki bu ya da bu biterdi sadece. Ama neden? Neyi öncelediğimi değiştirdim. Ve ilk önce yapmam gereken şeyin, önce yapmam gereken şeyin daha önemli olan şey olduğunu, sonrasında bonus diyebileceğim bir şey olması gerektiğini, o ikinci şeyin aslında belki de ben de daha yeni fark. Ama şunu söyleyebilirim. Bu videoyu çekmemi sağlayan şey bir noktada bir öğrencim oldu. Dedi ki hocam ben Türkmenim, Rusça konuşuyorum, üniversiteyi Ukrayna'da okudum, Ukraynaca konuşuyorum, İngilizcem var. Japonca dersi almak istiyorum. Ve Japonca dersi almak isterken bu videonun konusuna da şöyle giriş yapmış oldu sağ olsun. Dedi ki ben eğitim için bir bütçe ayırıyorum. Makyaj malzemelerim, alışverişim onun dışında oluyor. Yani önceliğim benim eğitime ayırdığım bütçe. Daha sonra bir alışveriş yapacaksam buna makyaj malzemesi birçok insanlara göre temel ihtiyaçken birçok kadına göre bu benim için ikinci dedi. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü bunu yapan insan aksatmaz. Öncelikle eğitim için olan bütçeyi aydan aya düzenli olarak tutmaya çalışıyor ki eğitimi aksamasın. Ya da o onun için daha kıymetli. O onun için daha anlamlı. Biz de hayatımızda neyi öncülüyorsak onu yaparız. Benim için belli bir yaşa gelene kadar belli bir standartı bir erkek olarak özellikle tutturmak çok önemli. Mesela işe yeni başladığımda diyordum ki zaten çalışıyorum, bir de ek iş mi yapacağım, neye yarayacak? Ama şu an onun ne kadar gerekli bir şey olduğunu anladım. Benim için daha öncelikli ve senin için bir şey gerçekten bir anlam ifade ediyorsa öncelikli olur. Öncelikli olursa da sen onu yaparsın. Aksattığımız şeyler aslında bizim gerçekten çok istemediğimiz şeyler. İşte hep klişe derler ya, aynaya baktığın görüntü seni gerçekten çok rahatsız ediyorsa o zaman fiziğini değiştirirsin. Ama sen diyete alışkanlık olarak, adetten, huy olarak başlamak istiyorsan bir yenilik, değişiklik olsun. Böyle şikayet ediyormuş gibi yapıyorsun. Ben gerçekten 30 kilo alan, 30 kilo veren bir insanım. Şu anki boyuma 70 kiloyken aynaya baktığımda kendimden tiksiniyordum neredeyse. Benim kollarım ön kolum kadardı. Ve ben yani S, X, S tişört giyiyordum neredeyse. Ve sonra bu rahatsızlık ayna karşısında her gün 10 defa böyle yandan aynaya bakıp da benim kolum gerçekten çok mu küçük takıntısına sahip olunca ben haftada 7 gün spor salonundaydım. Sonra aslında bu rahatsızlığı bu kadar yoğun bir tempoyla götürdükten sonra bir noktada şu çok güzel oldu. Ben sporu artık yana koymuş oldum. Dedim ki bu kadar oluyor. Bu kadar. Hem rahatsızlığım gitti hem de olabilecek olan bu. Ve şimdi dedim ki daha anlamlı bir şey var mı?
2025'te insan ilişkileri için de kendime şöyle bir motto seçtim. Kıymet verilmesi gereken şeylere kıymet ver. Bu ne demek? Yani diğer insanların benim hakkımdaki görüşleri benim o kadar umurumda değil. Eğer olsaydı inanın YouTube'da olmazdım. Bu videoyu çekiyor olmazdım. Çünkü YouTube'da bilmiş bilmiş konuşmak aslında çok eleştirilebilecek bir şey. Ama benim için öncelikli olan şey bir başkasının ne dediği değil. Benim için öncelikli olan şey benim YouTube'daki amacım ne? Benim hayattaki amacım ne? Benim başarmaya çalıştığım şeyler neler? Bunlar gerçekten benim için anlam ifade ediyorsa ve öncelikliyse o zaman gerçekten yol alabiliyorum demektir. Aksasam da yol alırım, yavaş da gitsem yol alırım, her halükarda yol alırım. Çünkü ben o şeye gerçekten inanıyorum. Ama ben huy olarak diyete başlıyorsam, bir dil daha konuşsam daha havalı olurum diye düşünüyorsam onu yapmam. Gerçekten güzel fiziği olan insanlar antrenman yapmaktan keyif alan, fiziklerinden çok rahatsız olabilen, yani onlar için bir anlam ifade eden insanlardır. Kitap okuyan insanlar genelde kendisini çok cahil hisseden ve bu onlar için bir anlam ifade eden insanlardır. O yüzden hayatta neyin eksikliğini çekiyorsak oturalım, video bittikten sonra kendi kendimize bir düşünelim. Diyelim ki ben muhtemelen hepimizde var, cahil, belli konularda nitelik eksiklikleri olan bir insanım ve şunu da çok açık söyleyebilirim. Birçok BESYO, spor antrenörlüğü gibi bölümden mezun olan arkadaşlarım temel kasların isimlerini bilmiyor. İngilizce öğretmenliğinden mezun olan arkadaşlarım çok temel gramer konularını doğru düzgün kendilerine bile açıklayamıyorlar. Her bölümün mezunu aslında kendi alanında her şeyi bilmek zorunda değil ama çok temel eksikliklere sahip. İlk önce yapmamız gereken şeyi ehil bir şekilde yapabilecek seviyeye gelelim. Bu bence hem birey olarak hem de bizi yetiştiren vatanımıza bir borcumuz diye düşünüyorum. Hepinize sizin için anlam ifade eden öncelikli amaçlar diliyorum.